Güzel yorumlu, güzel insanlara. Hedef ve Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus TT 5500. Yeni versiyonlu, Amerikan özel antenlidir. Ve özel mineral kalibrasyon çanak antenleridir. Yani yüksek klimatlı, parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenmez. Arkasında da kömür, özel kömürlüdür. Yani mineral söz konusu, mineralden etkilenmemesi için. Bu ürünün eski versiyonlusu, iki elle tutulan çubuktu. Biz onu kaldırdık yeni versiyonu orijinal Amerikan antenli. Cihazımız su sondaj çalışması boşluk çalışmalarında 250 metre altın dövüş kum maksimum 10 metre derinlik alma imkanı mevcuttur. Ayrıca çift haznelidir. Yani içine koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Şöyle gösterelim. Maşa. Ona çeyrek altın 1 gram koyarsınız. Bunda da normal maşanın cumhuriyet altını sıkıştırıyorsunuz. Direkt altın konumunu açıyorsunuz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Şimdi cihazımızın normal teknik şeyini anlatalım. 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir bunlar. Türkiye'nin her yerinde bulabilirsiniz bu pili. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Bu ürünü hedef dedektör bünyesinde N11 mağazamızda peşin fiyatına kredi kartına taksitle alma imkanınız mevcut. Artı hedef dedektör bünyesinde alan tarama burada.com sitemizden alabilirsiniz. Ayrıca dükkana gelip dükkanlarını temin edebilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No Karaköy İstanbul. Telefon numaralarımız 212 245 44 0545 245 44 -84, Sabah 9, akşam 8 telefonlarım açık. Takılınız bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. Ayrıca bu ürünü PTT kargoyla ile postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi cihazın arazi test çalışmasını yapıyoruz. 16 düğmeden açtık. Gold altın. Sen arazi test çalışmasıdır. Bu cihaz nasıl tepki veriyor? Altın konumunu aldık. Altınımız da orada. mesafede tarama yapıyor bu ürün. 360 derece dönüyor. Üründe altın gümüş metallerde antenlerden derinlik alma imkanınız da mevcut. Antenler kapalı iken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor. 4 metre. 4 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede dönmüyorsa en son boğum 10 metre. Antene de gerek kalmaz. Cihazın üzerinde de zaten derinlik alma imkanınız mevcut. Şimdi gümüş bölümünü alıyoruz. Altını kapattık, gümüşü aldık. Altınımız burada kalsın. Gümüşümüz de orada. Neredeyse onun yerini veriyor. Gümüş o tarafta ama ben merak ediyorum. Cihaz hani altın konumunda altına dönmüştü. Gümüş konumunda da altına dönecek mi? Üzerine doğru gidiyorum. Bakın herhangi bir tepki söz konusu. Direkt beni sağa attı. Yani altın frekansını seçmedim, gümüş frekansını seçtim dedi ve gümüşün üzerine geldiği zaman 360 derece dönüyor arkadaşlar dediğim gibi cihazı öncelikle PTT kargo ile kontrollü postacı getirdi kutunun içine bakarsınız baktıktan sonra parasını verip alırsınız veyahut da kredi kartında n11 mağazamızdan al alışveriş yapabilirsiniz Hedef dedektör bünyesinde alan tarama burada.com sitemizden alabilirsiniz. Dükkandan da gelip alabilirsiniz. Telefonlarımı biraz önce anlattım. Sabah 9 akşam 8 telefonum açık. Alo diyebilirsiniz. İyi günler. <laughs> güzel yurdumu güzel insanları. Hedef dedektörden Taner ben. Bugün sizlere pinpointer kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada 10-15 objenin büyüklüğüne göre maksimum 25 ile 50 santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün 9 voltlu ile çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın bir metelimiz var. Altın gümüş metelimiz var normal açtım şu şekilde bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum 20 20 santimden bu üründen her türlü birim alabilirsiniz yani kalkıp da pahalı cihazda o kadar para vermenize gerek yok hedef dedektörde bizim e, alan tarama burada nokta sitemizden alabilirsiniz veyahut da ptt kargo getiriyor kutunun içine bakıyorsunuz postacı getiriyor kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. İki sene servis garantili. Artı N11 mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84 84 sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takılmanız bir şey olursa ara diyebilirsiniz. İyi günler.